Dortmund Atatürkçü Düşünce Derneği, Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü görkemli bir Cumhuriyet Bayramı etkinliğiyle kutladı. Dortmund Beyaz Saray Düğün Salonu'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kutlama, kırmızı beyaz Türk bayrakları ve coşkulu atmosferiyle katılımcılara unutulmaz bir akşam yaşattı. Etkinliğe çeşitli siyasi, kültürel ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, iş insanlarıyla çok sayıda Cumhuriyet sevdalısı yoğun ilgi gösterdi. ADD Dortmund Başkanı Doktor Süleyman Soytürk ve yönetim kurulu üyelerinin ev sahipliğinde düzenlenen etkinliğe Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosu Muavin Konsolos Elif Sağlık, Ataşe Seher Ünlü, Avrupa Atatürkçü Düşünce Dernekleri Birliği Genel Başkanı Doktor Mustafa Tosun ve çok sayıda önemli isim katıldı.
Atatürk'ün liderliğinde milletimizin azmi ve inancıyla kazanılan Kurtuluş Savaşı'nın ardından kurulan Cumhuriyetimiz, büyük fedakarlıklarla elde edilen en değerli kazanımımızdır.
Dünya tarihinde işte demokrasilerin 150 yıllık bir tarihi varken Türk milletinin 101. yılını kutlaması bizler için büyük bir miras ve bu mirasa sahip çıkmak da bizlerin büyük bir görevi.
Atatürk'ün de dediği gibi Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun irade Cumhuriyet iradesidir. En önemli ortak değerlerimizden biri olan bu mirası layıkıyla anlamak, korumak ve yüceltmek için ortak sorumluluğumuz bulunmaktadır.
Programın eğlence bölümünde ADD Dortmund Türk Halk Müziği Korosu, Fatih Yaşar, Mirkan Günerhan, folklor halk dansları katılımcılara coşku dolu anlar yaşattı. Ardından sahne alan Zeynep Avcı nostalji parçalarla geceye renk kattı ve izleyicilere müzik dolu unutulmaz bir deneyim sundu.
Baharı hem yazı yarın ettiklerin naza, yar aşkıyla çalan saza, doyulur mu, doyulur mu?
Vay bana, vay bana, su vermez aylar bana.
Onu da sonra anlatırım. Kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya Galatasaray'da dolaşırım. Bir başkadır benim Kötü. Şimdi size.